Fransa'da bölgesel seçimlerin aşırı sağcı adayı Danielle Delavaud'un, "Camileri bombalayalım" şeklindeki rezil sözlerinin üzerine adaylığı iptal edildi. Kadın siyasetçinin, aşırı sağcı parti Ulusal Cephe'den ihracı da söz konusu. Yerel seçimlerde Corrèze bölgesinden aday olan Danielle Delavaud, Ekim iki bin on yedide Twitter hesabından verdiği bir cevapta, "Camiler inşa etmeyi bırakıp, onları havaya uçurmaya varım" ifadesini kullanmıştı. Kasım iki bin on yedide de bir başka tweetinde, yabancı kökenlilere yönelik yaptığı bir açıklamada, "Polisler plastik mermi kullanmaktan çekinmeyin, Fransızların desteği sizinle" demişti. O dönemde bu tweetler aslında hiç fark edilmemişti, Delavaud'un eşi ile birlikte seçimlerde aday olmasıyla ortaya çıktı. Ulusal Cephe Partisi'nin yerel sorumlusu Valérie Le Pen'in Radio France Bleu'ya yaptığı açıklamada, "Bu bizim için bir hayal kırıklığı, ancak bu tür söylemler partimizin savunduğu değerlerle örtüşmüyor," diyerek Danielle Delavaud ve eşinin adaylığının geri alındığını ifade etti. Pişkin açıklama. Delavaud adaylığının iptal edilmesi hakkında yaptığı açıklamada, "Bu kararın, olaydan dört yıl sonra gündeme gelmesi üzücü. Daha önce görmüş ve beni uyarmış olsalardı silerdim. Elbette yaptığım bu açıklamalardan dolayı üzgünüm. Fakat iki bin on yediden beri değiştim, olgunlaştım," dedi. Partinin disiplin kurulundan geçmesi beklenen Delavaud'un partiden ihraç edilebileceği söyleniyor.